Sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar, Mart ayı aylık burç yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle 6 Şubat gecesi meydana gelen depremde kaybettiklerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar ve yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Rabbim bir daha böyle felaketleri bizlere yaşatmasın. Sevgili dostlarım, sizleri bekletmeden hemen burç yorumunuza geçeceğim. Sizler de videoyu dinlerken aramızdaki alma verme dengesindeki aktivasyon için videonun beğen butonuna basar ve kanalıma abone değilseniz, abone olursanız aramızdaki enerji akışını aktive etmiş oluruz. Sevgili terazi burçları, 7 Mart'ta Başak Burcu'nun 16 derecesinde sizlerin de 12. evinizde dolunay meydana gelecek. 12. evdeki konulara pek müdahil olamayız. Oradaki konular bizim irademiz dışında gelişecek olaylardır. Ruhsal ve fiziksel sağlığımızda bu dönem içerisinde dolunay zamanı çok dikkat etmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda sizi memnun etmeyecek bir haber gelmesi de böyle bir durumla karşılaşmanız da olabilir. Ya da işle ilgili bir konu istediğiniz gibi gelişmez, ilerlemez. Sizin fark etmediğiniz gizli düşmanlarınız ya da tanıdığınız birinin maskesini düşüp gerçek yüzünü görmek gibi bir durumda ortaya çıkabilir dolunay zamanı. Veya arkanızdan dönen dolapları, gizli entrikaları, dedikoduları da bir anda dolunayın ışığıyla aydınlanır ve gün yüzüne çıkar. Bunlardan da haberdar olabilirsiniz. 21 Mart'a kadar Güneş ve Merkür Balık burcunda sizlerin de 6. evinizde olacak. 6. ev hizmet aldığınız kişileri, <clears throat> günlük rutin işlerinizi ve çalışma hayatınızı anlatır. Demek ki 21 Mart'a kadar çok çalışacaksınız, çok yorulacaksınız. İş ve kariyer hayatınızla ilgili imzalar atabilirsiniz. İş hayatınızda beklediğiniz bir haber varsa o haber de yine 21 Mart'a kadar size gelebilir. Şayet iş hayatınızda çalışmayan bir terazi burcu iseniz de sizin de günlük yaptığınız rutin işlerinizde bir yoğunluk olacaktır. Sanki bütün angarya işler sizin üzerine kalmış gibi bir oraya bir oraya işleri yetiştirmeye koşturup duracaksınız. 6. ev sağlığımızı da anlatır. Sağlık konularında biraz daha dikkatli olmalısınız. Rutin kontrolleriniz varsa lütfen ihmal etmeyin. Kullanmanız gereken ilaçlarınız varsa onları muntazam ve düzgün kullanmalısınız. Sağlık konusu burada biraz dikkatimizi çekiyor.
<clears throat> 21 Mart'ta Güneş ve Merkür Koç burcuna sizin de 7. evinize geçiş yapıyor. 7. ev ikili ilişkilerinizdeki aşk hayatınızı, evliliğinizi, iş ortaklarınızla olan ilişkilerinizle birlikte tüm ikili ilişkileri anlatır. İletişim gezegeni de sizin 7. evinizdeyse demek ki odak noktanız tamamen ilişkilerinizde olacaktır. Bazılarınız evliliğine odaklanabilir, bazılarınız aşk hayatınızdaki partneriyle olan ikili ilişkiye odaklanacaktır. Bazı terazi burçları ise iş ortaklıklarına doğru yönelir ve onlarla iletişimde artış olur. Tabii Merkür'ün burada olması evlilik için, aşk hayatınız için çok güzel destekler getiriyor. İletişiminiz daha güzel olduğunu fark edeceksiniz. Aranızdaki diyalog daha sıcak kurulduğunu, sorunların daha çabuk çözüldüğünü görebilirsiniz. Sizler için çok güzel bir zaman dilimi. Bu iş ortaklığınız için olabilir, evliliğiniz için olabilir. Ayrıca bu dönem içerisinde yeni bir ortaklık kurabilirsiniz. Evlilik, nikah kararı alabilirsiniz. Ya da yepyeni bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Çünkü buralarda da size güzel destekler var. Sizlerin önemli olarak dikkat etmeniz tarih ise 10 Mart 20 Mart arası. Çünkü burada Güneş-Neptün kavuşumu var. Güneş bizlerin enerji kaynağı fakat Neptün burada Güneş'in enerjisini baskılıyor ve emiyor. İşte bizim de enerjimizde biraz düşüklükler olur. Kendinizde bir böyle içine çekilme, isteksizliği olur. İnsanlarla çok bir arada olmak istemezsiniz. Sanki bana hiç kimse ilişmesin de ben kendi halimde kalayım dercesine bir ruh haline bürünebilirsiniz. <clears throat> Tabii burada hem kendi sağlığınız hem de aile büyüklerinizin sağlığına dikkat etmelisiniz. Çünkü güneş aile büyüklerinizi de anlatır. Enerji düşüklüğü var. Onların da sağlık konularında dikkatli olmalısınız. Kendiniz için koyduğunuz hedefleriniz, mücadele ettiğiniz konularınız varsa buralarda biraz daha sakin hareket etmekte fayda var. Çünkü Neptün hedefi şaşırtan, tam hedefinize ulaşmak üzereyken de bir bakmışsınız ki yanlış hedeftesiniz. İşte Merkür böyle insanı bir hedef şaşırttırır. Sakin ve dikkatli belirlediğiniz hedefe ulaşmak için acele etmemelisiniz. Kendinizi yanlış hedefler de seçebilirsiniz ya da başkalarının sizi yönlendirmesiyle işte sen bunu yaparsın, sen başarırsın demesiyle hiç size yarar sağlamayacak yanlış bir hedefe de yönelebilirsiniz. Aman diyorum, kimselerin yönlendirmesine gelmeden kendi kararınızı kendiniz en sakin, en akıllıca düşünerek verdiğiniz kararlar doğrultusunda gidiniz.
Kariyerinizde de gelecek haberlerde yanıltıcı haberler olabilir. Bunların da doğruluğunu iyice araştırıp öğrenmeden harekete geçmeyiniz. Yine bu dönemde aldatmalar ve aldatmalar çok olur. Birilerinin sizi aldatmasına, kandırmasına dikkat edin. Yaptığınız ticarette, alışverişlerde çok dikkatli olmalısınız. Sevgili dostlar, sizin yönetici gezegeniniz Venüs, Boğa burcunda yönetici ve 17 Mart'ta da Boğa burcuna, sizin de 8. evinize geçiş yapıyor. Venüs aşk ve parayı temsil eder. Demek ki burada size güzel destekler var. Bu ailedeki ortak gelirleriniz olabilir. Bunlarla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Eşinizin geliri olabilir. Onun maaşında, gelirinde artış olabilir. Veya aileden size maddi bir destek de gelebilir. Parasal konularda krediler, banka borçları, vergiler, nafakalar gibi konularda da bir üst düzeye güzel destekler sağlayacak duruma gelebilirsiniz. Buralarda bir rahatlama görebilirsiniz. 8. ev cinsel hayatınızı anlatır. Evinizde olduğu için 8. evinizde sizin, demek ki cinsel hayatınızda da bir renklenme olacaktır. Maddi konularda da güzel destekler göreceğiniz, sizler için güzel bir Mart ayı gözüküyor. Benim sizlere bu aylık burç yorumunuz için söyleyeceklerim bunlar. Ben sizlere sağlıkla, mutlulukla geçireceğiniz bir Mart ayı olmasını temenni ediyorum. Ve sizlerle bir başka videoda görüşünceye kadar da hepinize sağlıcaklı günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.